Merhaba değerli ilim yolcuları. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren değişim ve dönüşüm sürecine giren dünya toplumları artık birbirinden ayrı ve bağımsız hareket edemeyen sosyal birimlere dönüşmüştür. Dünyanın bu şekilde ortak ilişki ağlarıyla adeta küçük bir köye dönüşme süreci küreselleşme olarak tanımlanmaktadır. Küreselleşme kavramı bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kullanılmaya başlanmış, bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde kullanımı artmıştır. Özellikle doksanlı yıllarda küreselleşme konusunda yapılan yoğun çalışmalar başta sosyoloji olmak üzere birçok sosyal bilim dalının dikkatini çekmiş, medya, siyaset ve akademik çevrelerin gündeminde ön sıralarda yerini almıştır. Literatürde küreselleşmenin evrenselleşme, liberalizasyon, batılılaşma, karşılıklı bağımlılık ve modernizasyon gibi çeşitli terimlerle eş anlamlı olarak kullanıldığı görülmektedir. Küreselleşme, yani dünyanın tamamen iletişim içerisinde tek bir mekan olarak düşünülmesi çok eski zamanları işaret eder. Tarihte büyük imparatorlukların ve büyük dinlerin dünya hakimiyeti, söylem, fikir ve girişimleri bilinmektedir. Bu bağlamda içerik itibariyle küreselleşmenin yeni bir durum olmadığı, bilakis tarihin birçok kesitinde küçük küreselleşme süreçlerinin denenmekte olduğu görülmektedir. Günümüzde yaşanan teknolojik gelişmeler, geçmişte yapılmış olan küreselleşme girişimleri ile çağımızdaki küreselleşme sürecini ayıran en önemli faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Enformasyon devrimi bağlamında ilk olarak televizyon, daha sonrasında telefon, bilgisayar ve internet gibi gelişmeler bu duruma örnek teşkil etmektedir. Çalışma konusu olarak küreselleşmeyi seçen araştırmacıların oldukça zengin bir literatürle muhatap oldukları görülmektedir. Tekrara düşmeden yeni perspektifler geliştirmek neredeyse imkansızlaşmıştır. Küreselleşme süreci ve küreselleşme tarifi hakkında net ve kesin bir tanımlama yapılamamaktadır. Hal böyle olunca teknoloji, ekonomi, siyaset, hukuk, sanat, din, göç gibi insanı ilgilendiren ne kadar değişken varsa hepsi küreselleşmenin tanımı içerisine girmek durumundadır. Zengin bir literatüre sahip olan küreselleşme konusunun tanımı yapılırken farklı bakış açısı oluşturmak oldukça zor görülmektedir. Literatürdeki veri çokluğu özgün bir tanımlama yapmayı imkansız kılmaktadır. Özetle insana ve topluma dair her şey küreselleşmenin tarifi içine girmektedir.